Sevgili arkadaşlarım merhaba, Zühre Yasemin ben. Zühre Yıldızı Tarot YouTube kanalındasınız. Bundan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün önemli bir gün. Bugün önemli bir gün. Aynı zamanda benim de son günlerde yaşadığım deneyimler oldukça etkileyici, değişik. Eminim sizlerin hayatlarında da bir şeylerin değişmekte olduğunu fark ediyorsunuzdur. Bir şeyler, aha, aha, bir şey değişmekte derken çıkan kartları gördünüz mü? Büyücü ile İmparator. Canım arkadaşlarım, ben şimdi size kurduğum cümleyle aldım cevabımı. Çünkü benim tekamül kartım İmparator. Ve dedim ya, bir şeyler değişiyor. Büyücü ve İmparator. Sistem burada bana cevabını verdi. Değişmekte olanın tekamülüme götüren deneyimler geldiğini, deneyimler yaşadığımı gördüm, anladım. Bu sizin de mesajınız ki tam burada ve sizin gözünüzün önünde yaşandı bu olay. Aldım, kabul ettim. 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 Bize diyor ki bağımlılıkların varsa kurtul. Eğer bağlı olduğun, senin ilerlemene izin vermeyen durumlar, duygular, olaylar, kişiler varsa bundan kurtul diyor. Sistem bizimle konuşmaya başladı canım arkadaşlarım. Peki o zaman ben biraz önce düşünmüştüm. Canım arkadaşlarım çok ilginç, kendisi açıyor. Peki aldım, kabul ettim. Şu biraz önce düşünmüştüm, bir konu belli bir konunun üzerinden mi gitmeliyim diye, gideyim mi diye, yoksa hani her gün yaptığımız gibi kim olduğunu bilmediğimiz bir açılım mı yapalım diye. Canım arkadaşlarım, sistem burada bizimle konuşmaya başladığına göre benim içsel olarak aldığım mesaj bu. Yapacağım şey de, oh, kuleleri muleleri yıkıyor, kule yıkıyor, adaleti getiriyor, Aziz'i getiriyor. Arkadaşlar 3 tane arka arkaya şey verdi. Değerli arkadaşlarım, yaşamlarda değişmekte olan şeyler, ilahi düzende bizleri dengeye getirecek olan ve bir plana dahil olan şeyler. Hayran kaldım. Şu anda olmakta olan olaylara, şu anda olmakta olana hayran kaldım. Sistemin konuşma şekline hayran kaldım. Hayran kaldım. Canım arkadaşlarım, diyeceğiz ki Sistem, evren sizden tam şimdi ve tam şu anda ne bekliyor? Size ne söylüyor? Ne yapmanızı, nasıl yapmanızı öneriyor? Hatta gelin bunu da iki deste halinde yapalım. İlk defa bugün deste yapmayı çok istedim şimdi. İki deste halinde yapacağız. Her şey anlık gelişiyor arkadaşlar. Yani şu anda her şey anlık gelişiyor. Hiçbir planım, hiçbir fikrim yokken kartları elime aldım. Her şey şu anda burada sizinle birlikte anlık gelişiyor. Heyecanlandım mı? Sistem size ne söylüyor? Ne yapmanızı istiyor? Ne yaptığınız konusunda uyaracak? Ne yapmanızı tavsiye edecek? Ay çok karasım geldi. Sevgili arkadaşlarım, gold deste, kırmızı deste, pat diye deste olayı ortaya çıktı. Çıksın, varsa vardır bunda bir şey. Kırmızı deste ve gold deste. Gold desteyle başlayacağım. Ve diyeceğim ki şu anda duymanız gereken şey nedir? Sizin doğrudan doğru... Ay kedim. Ay, <laughs> ay çok özür. <laughs> Ay ne olur kusura bakmayın. Kedim koltuğun altına girmiş ve ben hareket ettikçe ayağımı tırmalamaya başladı oyun oynamak için. Birden şaşırdım ben de ne olduğunu. Aha, sürprizlere hazır olalım o zaman. Ay yıldızı gördünüz mü? Yıldızı gördünüz mü? Yıldızı gördünüz mü? Kendisini atan yıldızı gördünüz mü? Peki sistem şimdi bize demiyor mu? Artık parla demiyor mu? Artık parla demiyor mu? Vaktin geldi artık demiyor mu? Dedi. Şükürler olsun. Bakalım sistem sizinle nasıl konuşacak? Ne diyecek? Bunu nasıl yapmalı acaba? Bunu 3 kartla mı, 5 kartla mı yapmalı? Yoksa bunu akıl, gündem, kalp olarak mı yapmalı? Burada enerjiniz, gündeminiz ve kalbinize yönelik olarak yapacağım arkadaşlar. Bu da şu anda anlık gelişiyor. Hem enerjinizle ilgili, enerjiniz nerede, nasıl duruyor, nasıl tutuyorsunuz?
Joker'i de verdi. Allah'ım burada ne kadar güzel bir şeyler oluyor. Ya Rabbim, açılan bütün kartlar büyük arkana kartları. Değerli arkadaşlarım, bu açılıma denk geliyorsanız bütün bu kartlar siz de görüyorsunuz. Bütün bu kartlar size de. Bütün bu kartlar şu anda mesaj veriyor arkadaşlarım. Joker, yeni bir ruhsal dönem, yeni bir arayış, yeni bir yola çıkış, yeni bir başlangıç. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Öyle de oldu. Kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Bakalım zihinlerinizde ne oluyor ve sistem size ne diyor? Bakalım gündeminizde neler var ve sistem size ne diyor? Bakalım kalplerinizde neler olmakta ve sistem size ne söylüyor? Azizimizi gördük mü? Kupa yedilimizi gördük mü? Kupa sekizlisi, özür dilerim. Ve para üçlümüzü gördük. Değnek şövalyesi para beşlimizi gördük. Ölüm kartını gördük. Yıldızı bir daha gördük. Ermiş'i gördük. Para dörtlüsünü gördük. Değnek dokuzlusunu gördük. Diyor ki böyle mi desin? Nasıl desin? Nasıl desin? Nasıl desin? Nasıl desin? Çabuk desin, bir şey desin, ne desin? Değerli arkadaşlarım, enerjinizin yenilenmeye ve toparlanmaya ihtiyacı olduğunu söyleyebilirim burada. Sevgili arkadaşlarım, bazı durumlarda katı mı kalıyorsunuz? Esnemeyen, değişmeyen, katı mı kalıyorsunuz? Sevgili arkadaşlarım, katı kaldığınız durumlar olabilir. Fikrinizi kolay değiştirmiyor olabilirsiniz. Bazı rehberlikler geliyor ve o rehberlikleri almıyor çocuğum. <laughs> Çok özür dilerim ama birdenbire kedi saldırısıyla karşılaşıyorum. Çocuğum. Ay iyi. Arkadaşlar çok anlık oluyor, çok doğal oluyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Yani bakan da videoyu kapatsın. En doğal hal bu. Sevgili arkadaşlarım, çok katı kaldığınız yerler olabilir. Kendinizi çok sınırlandırdığınız, engel olarak gördüğünüz olayları aşmakta zorlandığınız yerler olabilir. Sevgili arkadaşlarım, bir gitme, bir bırakma, bir terk etme, bir değişme, bir kendi yoluna gitme, bir her şeyi yaptım, ben buraya elimden geleni yaptım, olmadı ve ayrılıyorum demeniz gereken yerler, durumlar olmuş olabilir. Ve Sizlerin yeni yaşam planları, yeni programlar, yeni planlar, yeni projeler, kendinizle ilgili yeni projeler sizin enerjinizi yükseltecek şeyler. Burada gözüktüğü haliyle biraz takılı kalmış gözüküyorsunuz. Sistemin size söylediği şey burada bırakman gerekeni bırakman. Bunu gönüllü olarak yap. Gönüllü olarak olmasa da yap. Çünkü değişmen, bu sınırları, bu engelleri, bu sınırları genişletmen, bu engelleri aşman buna bağlı. Canım, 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 canım kedim. Annem. Bu sınırları aşmanız bunlara bağlı arkadaşlar. Kendi yaşamlarınızı ve kendi enerjilerinizi değiştirip dönüştürmeniz gerekecek. Sevgili arkadaşlarım, gündeminize baktığım zaman gündeminizde geçmişte yaşamış olduğunuz bir olaydan, bir durumdan, aldığınız haberden, yaşamınıza gelmiş olan bir insandan, bazı olayların süratle değişmesinden kaynaklı ve belki yaşamınızda bazı şeylerin hızlıca değişmesinden kaynaklı bir yoksunluk, bir yoksulluk duygusu yaşadığınızı görmekteyim. Değerli arkadaşlarım, burada bize yine verilen şey Büyük Arkana kartlarından ölüm kartı. Ölüm kartıyla bize diyor ki değiştirmen, dönüştürmen gereken şeyleri bırak. Bakın bir üstte verdiği kart gitmek idi, bırakmak idi, terk etmek idi, yoluna gitmek idi. Bir sonraki verdiği kart da bize ölüm kartı. Sevgili arkadaşlarım, bize burada yıldız kartını veriyor. Yıldız kartı diyor ki sen diyor şu anda olan değişimden ve dönüşümden korkacak olursan korkma. Çünkü diyor benim bu arada yapacağım bir tek şey var. Sen de işe yaramayan, artık çürümüş, artık senin ilerlemeni engelleyen, seni durduran şeyleri bırak. Bırakmazsan ben sana yardıma geliyorum. Beni biraz tedirginlikle, biraz korkuyla karşılayabilirsin. Karşılama. Sana yaşatacağım olaylar, senin yaşamını kendine dönüştürmek için sana yaşatacağım olaylar, senin kendi yaşamında kendini parlatman için bir fırsat getirecekler. Duygularınıza baktığımız zaman sistem diyor ki, bak diyor, sen diyor kendi içindeki bilgeliğin farkında mısın? Bunu ne kadar geride bıraktığının farkında mısın? Ve bunu diyor nasıl kapattığının ve kendini nasıl sınırlarını korumaya kalkan, sınırlarını koruyan yorgun bir insan haline getirdiğinin farkında mısın? İşte buralar diyor ki bizlere değişmek ve dönüşmek.
Değerli arkadaşlarım, öyle bir duygu oldu ki, öyle bir öyle bir şefkat hissettim ki içimde. Öyle bir şefkat hissettim ki içimde, o kadar derin bir şefkat hissettim ki, o kadar derin bir şefkat hissettim arkadaşlar. Gerçekten çok derin bir şefkat hissettim çünkü o kadar korunan, kollanan bir halde ki sistem bize bunları söyledi. Peki bakalım şimdi sistem bize şunu söylesin. Desin ki bu aşamaya nasıl gelebilirsin? Bunu nasıl yapabilirsin? Buna bu kartlarla bakmayacağım. Buna şu arkana, büyük arkana diyorum. After Tarot kartlarıyla bakacağım. Kartları düşürme. Bunu nasıl yapabileceğimize ilişkin bize bir yol, yöntem verecek misin? Bizden istediklerini gördük, duyduk, anladık. Bize bunun için bir yol, yöntem, bir uyarı, bir tavsiye verecek misin? Çok güzel. Ay çok güzel. Ay ne kadar güzel. Çok güzel. Kılıç prensimiz çıktı. Kupa yedilimiz çıktı. Kupa şövalyemiz çıktı. Kılıç dokuzumuz çıktı ve muhteşem. Ve güç kartı çıktı. Sevgili arkadaşlarım, sistemin size söylediği şey şu. Diyor ki artık yaşamında bir dönemi kapat. Bir dönemi kapat. Artık seçmen gereken bir durum var. Bakın burada muhakkak eğer bu kart çıktıysa seçilmesi gereken bir yol vardır. Seçilmesi gereken bir duygu vardır. Seçilmesi gereken bir işaret vardır. Mutlaka eğer şu anda bunu duyuyorsanız yaşamlarınızda birden fazla bir alternatif vardır. Bu kişi alternatifinden bahsetmiyorum değerli arkadaşlarım. Yol olarak alternatiften bahsediyorum. Bir yola, bir yeri, bir yolu, bir durumu seçmeniz gerektiği ve onun arkasından da artık bu yola çıkmanız gerektiği ve sizin çıkacağınız bu yolun da sizi gerçekten güzel bir yere götüreceği söyleniyor. Değerli arkadaşlarım, uyarı olarak ne veriyor? Diyor ki acına, üzüntüne, geceni gündüzüne karıştıran bazı duygulara yahut yaşamında seni sınırlayan bazı korkulara, bazı zihinsel çukurlara düştüysen, eğer bir kılıç dokuzlusu durumu yaşıyorsan o kılıçlardan bir tanesini alacaksın ve buradaki bu zihinsel dönüşümü de gerçekleştirip seni korkutan olayları Temizleyecek ve kendi yoluna çıkacaksın. Burada tavsiye edilecek olan bir tek şey var. Dönüşme isteği, niyet, dönüşmeyi istediğiniz hal. Duygu o kadar yoğun ki böyle bir jöle tabakası gibi yoğun bir duygu hissediyorum arkadaşlar. Dönüşme arzunuz. Daha evvel birkaç defa denediniz mi? Birkaçtan daha fazla kere denediniz mi? Bir daha deneyin. Bu defa olacak arkadaşım. Bu defa olacak arkadaşım. Bu defa olacak arkadaşım. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Melek kartı çekmek istiyorum bir de bunun üzerine. Melek kartımızın da bize söyleyeceği bir şey vardır. Sarı destemiz için bir melek kartı. Mikail yaveri. Heyecan verici yeni bir mücadele. Başarmak için gereken her şeye sahipsiniz. Sözleşmeleri veya belgeleri dikkatlice inceleyin. Değerli arkadaşlarım, işte artık yaşamınızı bu dönüştürme zamanının şartlarının sizler için uygun olduğundan bahsediyor. Heyecan verici yeni bir mücadele. Artık yeni bir aşamaya geçebileceğinizden bahsediyor. Ve başarmak için gereken her şeye sahip olduğunuzdan bahsediyor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bir de şu oşozenlerime çok bakıyor gözüm. Şu oşozenimizin bir şey söylemesini çok arzu ediyorum. Ah kaynak, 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 işte bu. Yani bundan daha güzel bir cümle olabilir mi? Kaynak. Değerli arkadaşlarım. Şu anda açılımı kimin için ve nasıl yaptığımızı hatırlayın ve mesajın size nereden ve nasıl geldiğinin farkına varın. Kaynak. Büyüleyici, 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 büyüleyici arkadaşlarım. Kırmızı desteciğim. Kırmızı desteciğim, bakalım sistem sana ne diyor? Kırmızı deste. Bakalım enerjin için ne deniyor? Bakalım gündemin için ne deniyor?
Bakalım duyguların için ne deniyor? Sen çok takıldın elime, gel. Para onlusu. Araba. Aziz'i burada da verdi. Kupa dokuzlusu. Kupa beşlisi. Değnek üçlüsü. Para beşlisi. Kılıç ası. Kılıç onlusu. Zafer. Sevgili arkadaşlarım, burada da duyduğumuz şeyler şunlar. Yaşamanızda bir ortam, bir yer, bir durum, bir sosyal pozisyon. Bunlarla ilgili hareket etmek üzere karar almanız gereken bir dönemden bahsediyoruz. Bu öneriliyor size. Karar alman gerekiyor. Artık burada da bir sınırlama durumu söz konusu olabilir. Engel durumu söz konusu olabilir ve yaşamında seni sosyal olarak, özellikle sosyal olarak sınırlandıran bir durumdan karar vererek ayrılman seni duygu olarak merkeze getirecek diyor. Duygu olarak tamamlanmaya götürecek diyor. Depresifsin diyor. Şimdiye kadar yaşamında daha çok kaybettiklerine odaklı bir insan olarak kaldın diyor. Yeni fırsatları yahut hali hazırda kaybettiklerinle birlikte hala çıkabileceğin yolları, yapabileceğin şeyleri, sahip olduklarını fark etmedin ve görmedin diyor. Ve sen hep, bakın burada da 3 tane düşmüş şey var, kupamız var. Burada da bu kişinin elinde 3 tane değnek var. Diyor ki hep bekler durumda oldun. Hep gözünü uzaklara diktin. Seçimlerin için, ideallerin için hep uzaklara baktın. Oysa elinin altında. Sadece birini seçip o seçtiğin değnekle yola çıkmak, harekete geçmek, eyleme geçmek. Yapman gereken şey bu diyor. Bu seni yoksunluk duygusu ağır basıyormuş canım arkadaşlarım burada. Yoksunluk duygusu, kayıp duygusu, yenilenememe duygusu, hayallerin hep ötede kalması duygusu, umut etmeyi unutmak duygusu.
Dönüşmeniz gereken şey bu. Dönüşmeniz gereken şey şu anda dahi sizi harekete geçirecek olan aslında bir şey yaşamınızda. Çok önemli geldi bu da. Duygularınızla ilgili, duygularda sıkışmış kalmış olabilirsiniz. Duygularınızla ilgili keskin ve yeni bir döneme, yeni bir mücadele alanına, yeni bir biliş seviyesine geçmeniz yaşamınızda şimdiye kadar sizleri ilerlemenizi zorlaştıran, sizleri hareket edemez duruma getiren duygu, durum, olaylar, kişiler, insanlar, ilişkiler, bütün bunları değerlendirmeniz ve bütün bunları değerlendirdikten sonra bitirilmesi gereken dönemi, bitirilmesi gereken durumları tamamlamanız ve onun arkasından artık yaşamı daha zafer kazanmış gibi, kendi zaferinizi kazanmış gibi sırtınızdan şunların tamamını çıkartmak ve şöyle bir zafer yürüyüşüne geçmek, evet bu mümkün diyor. Evet bunu yaparsın diyor. Evet bunu yaparsınız diyor. Peki hemen soruyoruz, diyoruz ki peki nasıl? Peki nasıl? Nasıl yaparız? Peki nasıl? Burada da kupa şövalyemiz geldi. Değnek kraliçemiz geldi. Yıldızımız burada da geldi. Yıldızımız burada da geldi. Yıldızımız burada da geldi. İki destenin de yıldızı var arkadaşlar ya. Kılıç altılısı gitmek işte, bırakmak. Bakın araba çıkmıştı bize diyor ya. Arabayı da harekettir, seçimdir, gitmektir, yer değiştirmektir. Bize burada yine kılıç altılısını verdi ve İmparatoriçeyi verdi, İmparatoriçeyi verdi, İmparatoriçeyi verdi, İmparatoriçeyi verdi. Ay sevgili arkadaşlarım, sen diyor niyetini koy. Bir niyetlen hele. Hele diyor sen ben yola çıkıyorum de. Sen diyor bir değnek kraliçesi olarak diyor hareket edecek gücü zaten bulacaksın diyor. Şu anda diyor bunu gizleyen, bunu kapatan ne demiştim ben size arkadaşlarım? Bakın şurada demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Şurada göstereceğim. Demedim mi size? Şunlardan bir tanesini şu anda yaşamınızda muhakkak size hareket ettirecek, size ivme kazandıracak bir şey vardır. Dedim ya bunlardan birini elinize alın diye. Bakın değnek kraliçesinin elindeki değneği görüyor musunuz? Kararlı, dik duruşlu, Ateşli, harekete geçmek üzere ateşli, yanıp kavrulan ve karşısında bir şeyin kolaylıkla duramayacağı bir insandan bahsediyoruz. Arkadaşlarım bu ateş grubu burçlar, özellikle bu döneme baktığım zaman sevgili arkadaşlarım 22 Ağustos dolunayının sizlerin yaşamlarında bir şeyi tetiklemiş olması çok mümkün. Çok çok ama çok mümkün. Değerli arkadaşlarım, sezgilerinize güvenin. Siz şunu yaptığınızda, bir seçim yaptığınızda, yola çıktığınızda bir değnek kraliçesine dönüşeceksiniz ve işte burada da yıldızınız, yaşamınızın sizi getireceği başarılı durum, yaşamsal başarı, içsel başarı, aydınlık. Ay, uyarı nedir? Bırakman gereken şey varsa bırak. Gitmen gereken yer varsa git. Bu dönemde size söylediği, tavsiye ettiği şey nedir? İmparatoriçe. Yani der ki bolluk, bereket, sevgi, her şey sende. Ve Venüs teraziye geçti galiba. Venüs terazi burcuna geçti zaman aynı zamanda. Sevgili arkadaşlarım, Mars teraziye geçiyor. Venüs yanılmıyorsam terazide. Bu terazi dönemiyle ilgili de lütfen şey yapın. Lütfen arkadaşlarım, yaşam bugünlerde size diyecek ki, diyor ki, yaşamının sorumluluğunu kendine al. Kendini kendi merkezine koy. Kendi kıymetini bil. Belki bir dönemi tamamladınız, belki bir döngüyü kapattınız. Artık yeni bir döngü için kendi merkezinize öncelikle kendinizi almanız gerekiyor. Melek kartımız size ne söylesin? Gabriel Yaveri. <laughs> Şunları, ay ötekini koydum galiba içine de. Ha, şurada gösterdim hemen. Bak ne diyor.
Arzularınızın peşinden gidin. Her tür meydan okumaya hazırsınız. Heyecan ve macera fırsatı. Gördünüz mü? Arzularınızın peşinden gidin. Her tür meydan okumaya hazırsınız. Heyecan verici, heyecan ve macera fırsatı. Osho Zen'imiz de bize bir şey söylesin. Ha? Kutlama. Kutlama. Yeni dönemi, yeni yaşamı, yeni anlayışı, yeni algıyı, yeni sizi kutlama arkadaşlarım. Ben de hepinizi kutluyorum değerli arkadaşlarım. Hiçbir yol kolay yürünmüyor. Hiç kimse bir diğerinin hangi deneyimlerden yaşayarak geçtiğini bilmiyor. O yüzden bu yaşamda yaşamış olan, yaşamakta olan her insana saygı duyuyorum. Kaderlerine saygı duyuyorum. Kaderlerini ve seçimlerini onurlandırıyorum. Hepinizin kaderini ve seçimlerini onurlandırıyorum arkadaşlarım ve yaşamın size bütün güzellikleri yaşatmasını diliyorum. Öpüyorum, gittim, görüşürüz.